Tarıma dair her şey kanalından herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar tarih on sekiz Mayıs iki bin yirmi üç. Videoyu takip eden, kanalı takip eden arkadaşlar çok iyi bilir. Şu an ceviz bahçesindeyim. Burası bir Ar-Ge çalışma. Onu da vurgulayayım. Bu Ar-Ge çalışması neticesinde yaklaşık iki yaşına giren cevizlerimizi göstereceğiz size. Cevizlerimiz, yani takip eden arkadaşlar bilirler zaten bunu. Cevizlerimizin iki yaşında olduğunu. iki yaşındaki cevizlerimizi biz geçen sene bakın şuradan kesimini yapmışız. Tepe kesimini. Ve buradan kesimini yaptığımız cevizimiz geldi. Gitti. üç buçuk metre oldu. Biz bu sene geldik. Bakın şuradan kestiğimiz gözüküyor. Bakın. Bakın şuradan bu sene tepe kesimini yaptım. iki kırktan vurdum. iki kırktan tepe kesimini yaptım ben bunun. Şu an dallarımız hesaplıyoruz kaç tane var? Yan dal. Şu an biz bunu üç, üç, üç buçuk metrelerde olan, üç metre olan, üç buçuk metre olan, iki seksen, iki doksan. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani hepsi üç buçuk metre olmadı. Şu an bu üç metre on santim, yirmi santim gibi bir şeydi. Tam hatırlamıyorum. Bakalım biz bunun tepe kesimini iki kırktan yaptık. Bu bize kaç tane dal verdi? Artı bunlar buraya kadar daldı. Ben hepsini aldım. Şu an en mantıklı olan benim için göbek üzerindeki dallanmadan yukarıya doğrusudur. Aşağısını almıyorum. Yukarısını alıyorum hepsini. Şu an bakalım kaç tane dalımız var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz bu. Kaçırmayın. dokuz, on, on bir, on iki, bir de on üç liderimizle birlikte. Şu an tam on üç tane dalımız var. Bu on üç tane dal da istediğimiz dal seviye, istediğimiz dal yani sekiz dal, dokuz dal, on dal ama biz on üç dal aldık. on üç dal en mantıklısı, en iyisi, verimi en çok yüksek olan çeşittir. Ya çeşit demeyeyim yani ağacın on üç dal vermesi veriminizi yükseltir. Şimdi diyeceksiniz ki bir ağaç mı öyle? Yok, geziyoruz. Bunun çok aşırı derecede kuvvetli gittiği için ben bunu bıraktım. Acıdım ona. Bakayım o bana acıyacak mı? Neyse dalımızı sayalım. bir. Bunu alayım ben. Şu ufak. İşimize yaramaz o bizim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Liderle birlikte tam on beş tane ana dalımız var bunda. Geliyoruz. Bu da keza. Buna da acımadım, acıdım yani, bunu da almadım. bir. Bakalım bu da bize acıyacak mı? iki. İki tane acımışım. Acımamışım, bırakmışım. üç, dört, beş, altı. İnşallah dayanır. altı. Sanki bu gidiyor. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, liderle on beş. Şu on beş tane dalımız burada var. Lider burada aslında on altı. Bir tanesini alacağız mecburen. Alsam da olur, almasam da olur. Belki de ana dallardan bir tanesini alırım, o bıraktıklarım acıdı, acıdığım için. Şimdi arkadaşlar bu da, ben bunu kasten bir doksandan bıraktım. Bakalım bir doksandan bize kaç tane vermiş dedim. Aşağısında tekrar üç dört tane vardı, aldım. Bize lazım olan yerlerde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, bir de burada on iki tane liderle birlikte dalımız var. on iki tane. bir doksanda on iki tane bırakmış. Demek ki biz iki kırk, iki yirmilerde kestiğimizde on beş, on üç, on iki, iki metrelerde belki on e, dal bırakıyor. E, dal sayısını artırmak için tepe kesimini e, on üç, on dört, on beş yakalamak istiyorsanız iki kırk, iki elli, iki altmışlarda vurursunuz. Acımadığım bir dal da bir. Birlikte sayalım. Acımadığım dal bir, iki, üç, acıdığım, pardon bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, liderle on yedi tane dal bunda var. Bunu ben yaklaşık iki buçukta bırakmışım işte. Bakın iki buçuk belki de iki altmışta bırakmışım ben bunu. Şu an on yedi tane dalımız var onda. on yedi tane dal. Bakalım şu an tam net iki kırkta kestiğimiz. Bakın arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi liderle birlikte. yirmi liderle birlikte. Bunları belki de şunu alırım ben. Ama acıyorum ona. E, göbeğimin altı gibi gözüküyor ama kalsın. Hepsi öyle. Dediğim gibi altlarda vardı. Biraz önce hepsini aldım. bir, iki, üç, dört, beş, şuradan beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, liderle on yedi tane. Şimdi dedim ya bu bir arge. Geçen sene tepe kesimini yaptığım yer. Şu an sadece bir metreden vurduğum tepesini. Geçen sene vurduğum yer. Burası ve şunu da alayım. Şunları bıraktık. Şimdi biz bunda bir metrede kuvvetli dal almak istedik. Bu, bu yaklaşık e, bir altmıştı. Ben altmış santimini aldım bunun. Bakalım dedim. Bunu bu şekil nasıl alacağız? Onun takibini yapacağız şimdi. Birlikte takibini yaparız. bir metrede tepe kesimi. Şimdi yıllar ikinci yılına girdi. Şimdi dedim ya ağaçlarımızın hepsi öyle ama ikinci yılına girdi, bir türlü yerini mi sevmedi ne, bir türlü gelişmiyor. Bir türlü.